Sevgili akıllı terazi kadınları, Kasım ayına geldik. Bakalım bu ay sizi neler bekliyor? Önce hatırlayalım, güneş nerede? Ayın başında, ayın yirmi ikisine kadar güneş. Çünkü en önemli parametre güneşin nerede olduğu bizi çok ilgilendiriyor. Güneş Akrep Burcu'nda, su grubunda. Buradan çok haz almıyoruz aslında su grubunda. Siz hava gruplarını, e, Güneşin su grubunda olması çok e, istekli, çok coşkulu, heyecanlı, e, sağlıklı yapmayabilir. Daha sıradan zamanlar geçirebilirsiniz. Aslında genel olarak Kasım ayı sizin için biraz durağan, onu söyleyeyim. Bundan hoşnut olabilirsiniz, siz bir terazi insanısınız çünkü. Bir koç için, bir yay burcu için bu e, çok keyif verici olmayabilir. Çünkü onlar hep adrenalin isterler, tempo isterler, hareketlilik isterler. Sizse daha sakin, durağan bir hayatı seversiniz. Dolayısıyla Kasım ayı bu anlamda sizin için oldukça iyi. Rutin bir hayat, sakin bir hayat sizi bekliyor. Eğer bundan sıkılmazsanız. Merkür Retrosu'nu tamamlayacak. Ayın onundan sonra biraz daha hızlı düşünebilirsiniz, daha yenilikçi düşünebilirsiniz, daha farklı konulara eğilebilirsiniz. Ee, aslında burada Venüs'ün Oğlak Burcu'nda olması bu ayda problem sizin için bu. Venüs'ün Oğlak Burcu'nda olması Uranüs ve Plüton'la sert açıya e, oluşturuyor aralarında ve bu size ters yansıyor. Sevgi konusunda ani kararlar, değişimler, köklü değişimler, yaşadığınız alanla ilgili ya da hayat standartınızla, düzeninizle ilgili bir takım değişimlere doğru gidiyorsunuz, değişime zorlanıyorsunuz. İsteseniz de istemeseniz de yenilik getirmek zorundasınız hayatınıza. Bunun için e, istekli olmaktan öte en azından olabilirliğini kabul ediniz. Venüs'ün sevgi dünyanızı bu anlamda zorlamasını zaten bir süredir yaşıyorsunuz, bunu biliyoruz. Ayrıca Jüpiter'le yapacağı Venüs'ün sert açıda da lütfen bütçenize çok dikkat edin diyoruz. Gereksiz harcamalardan, özellikle lüks harcamalardan mutlaka kaçının. Çünkü, çünkü bütçenizi bozabilirsiniz, sarsabilirsiniz, büyük bir yara açabilirsiniz. Bu da sizin yaşam kalitenizi düşürür, daha mutsuz eder sizi, üzebilir. Aman paranıza sıkı sahip olun. Sakın ha gereksiz hiçbir şekilde harcama yapmayın.